Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. 6-12 Temmuz haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, bu haftanın ilk iki günü Ay Balık burcunda ilerliyor olacak. Salı akşamı 19.37'ye kadar Ay Balık burcunda ilerlerken siz de biraz daha içe dönük ve duygusal olabilirsiniz. Yalnız kalma ihtiyacınız artabilir. Yalnız başınıza yapacağınız işler için de oldukça iyi günler. Bunu değerlendirebilirsiniz. Bunun yanı sıra sağlığınız, ruhsal ve manevi konular da haftanın ilk iki günü biraz daha önceliğimiz olabilir. Ayın 8'inde ve 9'unda Ay Koç burcunda ilerliyor olacak. Oldukça aktifsiniz, dışa dönüksünüz, kendinizi rahat bir şekilde ifade edebileceğiniz, mücadele edebileceğiniz günler özellikle çarşamba ve perşembe günleri. Ancak bunu yaparken özellikle çarşamba günü biraz temkinli olun çünkü Ay Yengeç burcundaki Mars'la sert açı yapacak. Bu kaza ve sakarlıkları ortaya çıkarabilir. Çabuk sinirlenebilirsiniz, öfkelenebilirsiniz. Özellikle aile içerisindeki kişiler olabilir, anneniz olabilir. Onlarla diyaloglarınız tartışmaya dönüşebilir. Biraz daha sakin olmanız gereken günler. Evet, bu hafta iletişim gezegenimiz Merkür burç değiştirecek. 8 Temmuz'da Merkür Yengeç burcuna geçiyor. Kısa bir süre kalacak. 23 Temmuz'a kadar kalacak. Hızlı bir şekilde ilerleyecek ve 4. evinizde ilerleyecek bu süreç içerisinde. Bu da demek oluyor ki ailenizle iletişimler güçlenecek. Özellikle aile, ailedeki genç nüfuslar, kardeşleriniz, kuzenleriniz, yeğenleriniz, akrabalar. Onlarla ilişkiler bu dönemde yoğunlaşabilir. Evde misafir ağırlayabilirsiniz. Evinizle ilgilenebilirsiniz. Evle ilgili, emlakla ilgili konular, bunlarla ilgili konuşmalar, anlaşmalar, sözleşmeler gündemde olabilir. Evinizde kullandığınız, ofisinizde kullandığınız iletişim cihazları, küçük araç gereçler söz konusu olabilir. Yeni alışverişler yapabilirsiniz bunlarla ilgili. Evet, hafta sonuna baktığımızda ayın 9'unda gece saatlerinden itibaren Ay Boğa burcuna geçmiş olacak ve pazar gününe kadar Ay Boğa burcunda. Para konuları biraz önceliğimiz olabilir. Özellikle cuma ve cumartesi günleri bazı alışverişler gündeme gelebilir. Pazar günü ise Ay İkizler burcunda olacak. Oldukça aktif bir gün. Seyahat yapabilirsiniz, kısa geziler düzenleyebilirsiniz. Aile üyeleri, kardeşlerle yine bir arada olabileceğiniz, bol sohbet ortamlarında yer alabileceğiniz bir gün olacak sevgili koçlar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz